Osmanlı'da deliler, gazanın, cihadın, İslam sancağının, hedeflerin, rüyaların, kalelerin, şehirlerin, köylerin, devlet-i aliyenin serden geçtileri olan deliler, düşmanın korkulu rüyası olmasına karşın Allah'ın aslanlarıydılar. Onlar ki delilerdi. Onlar ki şehadet şerbetini içmek için en ön safta savaşanlardı. İslam'ın sancağını, devlet-i aliyenin sancağını kalelere, beldelere, şehirlere, köylere, cihanın her yerine dikmek için var gücünün fazlasını harcayarak çalışırlardı. Düşmanı kırarlardı, esir ederlerdi. Çünkü onlar devletin, milletin, kızıl elmanın, İslam'ın delisiydiler. Onlar Osmanlı'da delilerdiler. Devlet-i Aliye'nin kara ordusunun Serhat kulunda görevli olan deliler savaşlarda üstün cesaret ve farklı giyimleri sebebiyle deli olarak anılmışlardır. Deliler savaşlarda en ön safta savaşırlar ve en ön safta görevleri ise giyim kuşamları ile birlikte ayrıca çıkaracakları korkunç seslerle birlikte düşmanı korkutarak kaçmalarını veya morallerinin çökmesini sağlamanın yanında net bir şekilde düşmana saldırırlardı. Osmanlı'da Yeniçerilerin pirleri Hazreti Ali, delilerin pirleri ise korkusuz oldukları için Hazreti Ömer'di. Yeniçeriler Hazreti Ali'ye, deliler ise Hazreti Ömer'e gönülden bağlıydılar. Delilerin ne zaman ortaya çıktıkları net bir şekilde bilinmese de on beşinci yüzyılda var oldukları ve on altıncı yüzyılda etkili oldukları bilinir. Genellikle Rumeli'de bulunan deliler akınlara da çokça katılıyorlardı. Ta ki bin sekiz yüz yirmi altı yılında Yeniçeri Ocağı'nın Sultan ikinci. Mahmud Han tarafından kaldırılmasına kadar. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ile deliler de lağvedildi. Böylece tarih sahnesinden çekildiler deliler. Deliler çoğunlukla altmışar kişilik olarak bayrak adı verilen ocaklara ayrılmışlar ve başlarında ise Delibaş adı verilen komutanları tarafından yönetiliyorlardı. Delilerin çoğu Türklerden oluşmaktaydı. Fakat faaliyet gösterdikleri Rumeli'den de seçilmişlerdir. Bunlar Boşnaklar, Hırvatlar ve diğer Slav halklardan oluşmaktaydı. Ve deliler Rumeli Beylerbeyi ve Serhat Beylerinin mahiyetinde bulunuyorlardı.
Delilerin giysileri ise çok farklı ve korkutucuydu. Başlarına pars ya da benekli sırtlan derisinden yapılmış tüylü bir miğfer giyerlerdi. Vücutlarına aslan, kaplan, leopar veya tilki gibi postlardan sararlardı. Şalvarları ise ayı ya da kurt derisindendi. Ayaklarına ise serhatlik denen sivri burunlu mahmuzlu bir çizme giyerlerdi. Ayrıca giydikleri derileri atlarına da giydirirlerdi ve atların kuyruklarını parlak renklerle boyarlardı. En önemlisi ise deliler kanat takarlardı. Deliler silah olarak eğri pala, kalkan, mızrak, kılıç ve bozdoğan taşırlardı. Hafif ve seriydiler. Bu nedenle savunma tesisatları neredeyse yok denecek kadar azdı. Her zaman gurur duyduğumuz ve bahsettiğimiz Osmanlı tokadı da delilerin marifetiymiş. Çünkü deliler ellerinin kuvvet bulması için ıslatılmış mermer üzerine çıplak elle tokat atarak talim ederlerdi. Böylece düşman ile karşılaşınca tokat atılması durumunda düşman ya hiçbir şey anlamadan ölürdü ya da savaşamayacak durumda bir sakat asker olurdu. Kimi kaynaklarda at devirdikleri bile geçmektedir. Kısacası şimdiki ordumuzda bulunan bordo bereliler demek herhalde hata olmaz deliler için. Nice fetihlerde bulunan isimlerini bilmediğimiz delilerimize Allah'tan rahmet dileriz,mekanları cennet ola kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.